Kalan 7 kilometre arkadaşlar. Bir defa daha denemek istedim. Hatırlıyorsunuz mazot 10 lira 40 kuruşken denemiştik. Ve 530 TL mi almıştı ne? Tekrar deneyeceğiz. Shell'den tekrar bakalım. Bu sefer mazot 15 lira 40 kuruş. Hani bu sefer kaç para alacak? 800 alır mı bilemedim. Bakalım. Kaç para alacak? Ford Connect. Oh, bakalım. Geldik şu an. Depoyu açacağım. Evet arkadaşlar. 15.45 V-Power. Passat'ı denemiştik. Passat kaç almıştı? Ama o zaman ucuzdu tabii. Bakın nasıl yükseliyor bak. Burası İstanbul Cevizli Bağ. 11 litre, 13 litre. Bakalım. Oğlum dolmak bilmiyor kaç dakikadır bu. Arkadaşlar 710 liraya geçtik şu an. 47 litre. İçinde gizli özellikten baktım %10 diyordu. Yani içinde 6 litre vardı gelirken. Bakalım doğru mu söylüyor yanlış mı söylüyor, hep beraber ölçeceğiz. 54'ü geçmemesi lazım. Arttı. Demek ki doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar, demek ki ben yol bilgisayarını video yapmadan kontrol ettim. %10, sonra %11'e çıktı yakıt tam oranı. Zaten o biliyorsunuz bu arabanın o hani gizli özellik diyoruz ya, o özellik menüsü, engineering menüsü, yani mühendislerin diyelim veya arabada bir bakım oldu mu, sistemde arıza oldu mu oradan kontrol edilen menüsü anlamına geliyor. Diğer arabada da var, ondan biliyorum. Ne gösterdi o? %11. Yani şimdi şöyle diyelim, 60 litre depo var. 60'ın %11'i 6.6 yapıyor. Tamam mı? Kaç aldı? 53.40 mı aldı? 50 mi aldı? Demek hakikaten doğruymuş. Yani arabanın menüsüne girip oradan yakıta arkadaşlar fuel percent'dan bakın. Yani yakıt oranından arkadaşlar. Yani yakıt durumu vesaire. Bir kontrol edin. Yani araba zaten genelde dün ışık yaktı, %30 vardı içinde. Bugün alırken %11 ile aldım. Demek ki araba doğru söylüyor. Sizler de buna bakarak daha iyi anlayabilirsiniz. Bunu da ilk defa test etmiş oldum. Güzel. Umarım video hoşunuza gitti. Kısa bir video oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa yanıtlamaya çalışırım. İyi günler.